Herkese merhaba. Bugün günü batıracağız. Güçlü ve hızlı bir akış uygulayacağız. Matımızın ortasına oturuyoruz. Sukhasana pozisyonunda ister tam, ister yarım lotus, ister sadece bağdaş. Rahatça yukarıya doğru uzan, nefes al. Nefes ver, elleri kalbine getir. Eller namaste pozisyonunda. Nefes al, yukarı uzan. Nefes ver, eller kalbe. Evet, ellerini dizlerin üzerine rahat bırak. Bir sakinleş. Omuzlarını rahat bırak, gözlerini kapat. Sakin, doğal, normal nefes al. Ders boyunca burnundan nefes alıp burnundan nefes vermeye çalışacaksın. Hazırsak yukarı uzan, nefes al. Tekrar elleri kalbine getir. Sakinleş. Dikkatini vücuduna ver. Evet. Yavaşça dizlerimizin üzerine dönüyoruz. Ve dizlerimizin üzerinden çalışmaya başlıyoruz. Vajrasana'dayız. Hazırlanıyoruz. Evet. Elleri ileriye doğru uzatıyoruz. Bank pozisyonuna geliyoruz. Kedi kamburu, nefes al, nefes vererek sırtı iyice yuvarla. Nefes al, inek pozu, göğsü karşıya aç, başını kaldır, beli çukur yap. Nefes ver, kedi kamburu. Nefes al, inek pozisyonundan ayak parmak uçlarını tak ve aşağı bakana gel. Aşağı bakan köpekte bacakları pedal yap, yavaş yavaş topuğu yere doğru bastır. Başın kollarının ortasında, boynun rahat, sırtın ve omuzlarınla kuyruk sokumunu, kalçanı yukarıya doğru it. Şimdi dizleri yavaşça bük, öne iki büyük adımla metinin başına gel. Ayaklar aralık, dizler hafif bükülü, dirseklerinden kendini yakala. Sağa sola sallan, rahat bırak kendini. Rahat bırak, as aşağıya doğru. Başının ağırlığı yere doğru gitsin. Şöyle bir açılsın sırtın, belin, günün ilk katlanması. Nefes al, nefes vererek sırtı yuvarlayarak doğrul, ayağa kalk. Nefes al, kaldır kolları yukarı, iyice uzan. Nefes ver, kolları aç, kuyruk sokumunu geriye it ve dizleri yavaşça bük, tekrar öne katlan.
Nefes al, yarı yola gel. Elleri hafif yukarı kaydır, sırtı düzelt, karşıya bak. Nefes ver, sağ ayakla geriye. Büyük bir adım at. Dizi yere bırak. Low lunge'dayız. Kollar yukarı, avuç içi birbirine bakıyor. Kalçayı öne doğru bastır. El parmak uçlarını yerleştir. Öne kapan, dizler bükülüyken baş dizlerin içine doğru. Nefes al. Nefes ver. Sol ayakla geriye adım. Dizi yumuşakça yere bırak ve tekrar low lunge öbür taraf. Kollar kulaklardan geriye gitmeye çalışıyor. Elleri yerleştir. Öne adım at ve katlan. Nefes ver. Sırtı yuvarlayarak yavaşça ayağa kalk. En son çene düzelecek. Nefes al, yukarı uzan. Nefes ver, aç kolları, swan dive, aşağıya iniyoruz. Kuyruk sokumu geriye, arka bacak esniyor. Dizler hafif bükülü. Tekrar sağ ayakla geriye adım. Bu sefer high lunge'dayız. Diz havada. Karşıya bak, dengeni kur. Eller tekrar yere. Öne katlan, nefes ver. Geriye adım, sol bacak. Nefes al yukarıya doğru. Aç kalbini, göğsünü karşıya, kollar hep kulaktan geri gitmeye çalışıyor. Tekrar el parmak uçları yere ve öne doğru katlan, başını içeriye al, göğsünü dizlerine. Sırtı yuvarlayarak yukarıya kalk. Nefes al, yukarı uzan tekrar. Nefes ver, kuğu dalışı yapıyoruz. Kuyruk sokumu geriye, arka bacak esniyor, sırtını düz tut ve aşağıya katlan. Bu sefer bacaklar düz. Eğer el parmak uçların yere değiyorsa orada kal, pedal yap. Eğer değmiyorsa ellerinin altına tuğla ya da kitap ya da kutu alabilirsin. Ama ellerin havada kalmasın. Evet, yavaş yavaş pedal yapıyoruz bacaklarla. Yumuşak yumuşak arka bacağı açıyoruz. Gövdeni aşağıya rahat bırak. Hedefin avuç içini yere değdirmek olacak ileride. Eğer değmiyorsa kendini itme. Sadece gövdeni rahat bırak ve karnını üst bacağa koymaya çalış. Şimdi iki büyük adımla aşağı bakan köpek Adho Mukha'ya geliyoruz. Evet. Sağ bacak yavaşça yukarı, karın yere bakıyor, göbek deliği. Nefes al. Öne adım at. Kolları yavaşça kaldır, high lunge'a gel. Dengeni kurduktan sonra sağ tarafına doğru dön. Avuç içinde sağ tarafa doğru baksın. Arkadaki dizi ihtiyacın olursa bükebilirsin. Zorlanırsan mümkün olduğu kadar arkadaki bacağı düz tutuyoruz ve karşıya doğru dön. Elleri yere yerleştir, geriye adım at, nefes al, nefes vererek chaturanga. Nefes al, kobra. Nefes ver, aşağı bakana gel. Bravo. Öbür taraf. Kal orada, nefes al, nefes ver.
Nefes al, sol bacağı kaldır. Nefes ver, öne büyük bir adım at. High lunge, kolları kaldır, nefes al. Nefes vererek yavaşça sol tarafına doğru dön ve ellerin avuç içlerinde o yöne doğru baksın, dengeyi kur. Bravo. Tekrar matın başına doğru döndün, eller birlikte. Eller yerde, geriye adım, nefes al. Nefes vererek chaturanga ile aşağı in. Nefes al, kobra, nefes ver, aşağı bakana gel, bravo. Ekleyerek ve değiştirerek devam edeceğiz. Orada kal, nefes al ve nefes ver. Kuyruk sokumu yukarı, topukları yere doğru itiyorsun. Bravo. Sağ bacak yavaşça yukarı, karın yere bakıyor. Nefes al. Nefes vererek öne adım. Nefes al, high lunge'a kalk. Nefes ver, yavaşça dön sağ tarafına doğru. Ve tekrar matın başına doğru. Bu sefer el parmak uçlarını ileride yere yaklaştır. Arkadaki bacağı kaldır. Evet, şimdi burada diz dizin yanına geliyor ve havadaki topuğu geriye uzatıyorsun. İki dizi de büküyorsun, iki bacağı da uzatıyorsun. 5 kere 2. Nefes al, nefes vererek uzat. 3. Nefes al, nefes vererek uzat. 4. Destekli savaşçı 3'teyiz ve 5. Basan dizi bük, geriye adım at, ellerini güzelce yerleştir. Sağ ayak geride havada. Chaturanga, nefes ver, nefes al yukarı. Nefes ver, aşağı bakana gel, bravo. Sol bacak yukarı, nefes al. Nefes vererek öne büyük bir adım. Nefes al, high lunge'a gel. Aç kalbini, karnını karşıya. Nefes ver, twisted high lunge için çeviriyoruz gövdeyi. Arkadaki kol tekrar matın başına doğru. El parmak uçları destek için hafifçe yerde. Arkadaki sağ bacağı kaldır, diz dizin yanına. Nefes al. Nefes vererek iki bacağı da uzat. Havadaki ayak flex pozisyonunda topuğu uzatıyorsun. 5 tekrar geriye sakin sakin. Mümkün olduğu kadar sırtını düz tutmaya çalışıyorsun. Göğsünü karşıya açmaya çalışıyorsun. Basan dizi bük, havadaki ayakla geriye adım at. Ellerini güzelce yerleştir. Havada bacak chaturanga, nefes ver, nefes al, kobra. Nefes ver, aşağı bakana gel. Nefes al, bravo. Topukları bastır, daha derinleşebildiğini gör. İstersen bacaklarla pedal yapabilirsin beklerken. Topuğu iyice yerleştirebilirsin aşağıya doğru. Çok güzel.
Nefes alarak sağ bacak yukarı, karın yere bakıyor. Nefes vererek öne adım, kollar yukarı, nefes al, high lunge. Nefes vererek twisted lunge için, çevrilmiş lunge için döndük. Ve oradan matın başına doğru. Eli göğsümüze aldık. Dikkatlice savaşçı 3'e doğru gidiyoruz. Çok uzun durmayacağız. 1, 2, 3. Basan dizi bükerek alçal. Dizi dizin yanına getir. 1. Nefes vererek uzat. 2, 2 bacağı da düzelt. Bravo. 3, 4 ve 5. Basan dizi bük, arka havadaki ayağı dizi karnına çekerek tek bacak üzerinde kalk. Bravo, sağ kalçayı hisset. Yavaşça ayakta güvercin pozuna geliyoruz. Eller diz ve ayak bileğinde, kuyruk sokumu geriye, sırt dik, göğsü karşıya aç. Standing pigeon için orada kal. Dengeni kur. Nefes al, nefes ver. Bravo. Buradan kendini tekrar yukarı it, sağ kalça. Geriye bas, sağ bacak havada, chaturanga, nefes ver. Nefes al yukarı, nefes ver, aşağı bakana gel. Bravo. Çok güzel. Nefes alarak sol bacak yavaşça yukarı. Diz göğse, öne büyük adım, nefes ver, kolları kaldır, high lunge. Çevrilmiş lunge için nefes ver, sol tarafına doğru dön. Arkadaki kol matın başına doğru gidiyor. Eller birlikte göğse, namaste'de. Dikkatlice savaşçı 3'e gidiyoruz. Evet, göğsü karşıya aç. 1, 2, 3. Basan dizi bük. Diz dizin yanına 1. İki bacağı da düzelt. Bravo. 2, 3, 4. Nefes vererek düzelt bacakları. 5. Şimdi havadaki basan dizi de havadakinde büküyorsun. Dikkatlice tek ayak üzerine kalkıyorsun. Sol kalçadan bas yukarı. Sırt, karın aktif, dengeyi kur. Standing pigeon için yavaşça pozisyon al.
Ve orada kal, dengeni kur. Bravo. Şimdi yukarı bas, uza, geriye adım, sol bacak havada chaturanga, nefes ver, nefes al kobra ve nefes ver aşağı bakana gel, bravo. Dinlen, nefes al, nefes ver, sağ bacağı kaldır. Öne büyük bir adım, kollar yukarı. High lunge, nefes ver, twisted lunge. Matın başına dön. Bu sefer sol el bele, sağ el yere. Half moon, yarım ay pozuna geldin. Ardha Chandrasana. Karnını yana açmayı hedefliyorsun ve sol kolu da yukarıya doğru açabilirsin. Havadaki bacak yere paralel olması yeterli. Çok kaldırmaya gerek yok. Yavaşça yere doğru dön ve dizi karnına çekerek ayağa kalk. Ayakta pigeon'a gel ve dengeni kur. Bravo. Çok güzel, orada kal. Dikkatini dağıtma, başka bir şey düşünme. Yukarıya bas, sağ kalça. Geriye adım, chaturanga tek bacak. İn, nefes al, kobra, nefes ver, aşağı bakana gel. Sol bacak yukarı, nefes al. Öne büyük adım. Bravo, nefes ver. Twisted lunge yana doğru dikkatlice döndük. Matın başına doğru dönüyoruz. Bu sefer sağ el bele, sol el yere doğru inecek. Ağırlığını aktar ve Ardha Chandrasana için dikkatlice pozisyon al. Acele etme. Konsantrasyonu bozma. Sol el ayağın biraz daha dışında. Karnını ve göğsünü yana açmak hedefin. Kendini iyi hissettiğinde sağ elini yukarıya doğru uzatabilirsin kolunu. Yavaşça yere dön, basan dizi bük, oradan yukarıya tek ayak üzerine kalk. Ve ayakta güvercin pozu. Sırta dikkat, sırt yuvarlanmayacak, kuyruk sokumu geriye. Ayağını dizinin üzerine koyuyorsun. Tekrar yukarı bas. Geriye adım, nefes al, nefes ver, chaturanga. Nefes al, kobra. Nefes ver, aşağı bakana gel ve oradan yavaşça çocuk pozuna gel ve dinlen, alnını yere bırak. Sakin nefes al ve nefes ver.
Şimdi yavaşça doğrulduk. Dizlerimizin üzerindeyiz bank pozisyonunda. Yan destekli plank pozisyonundayız. Bacağı yukarı kaldırdık ve dengede durduk. Şimdi havadaki ayağı yere koy ve arkadaki ayağı biraz daha arkana doğru çevirerek kapı sürgüsü pozisyonuna, bu yan esneme pozisyonuna gel. Tekrar sağ eli yerleştir. Arkadaki sağ ayağı içeri al ve tekrar yandayız. Arkadaki havadaki ayakla öne büyük bir adım at. Dengeli kolları yukarı kaldır. Öndeki bacak düz, arkadaki ayağı tak. Sağ elinle topuğundan yakala ve yukarıya doğru uzan. Kalçayla kendini öne doğru it ve yukarıya doğru bak. Tekrar geri gel. Sağ elini yere koy. Ve sol bacağı eski pozisyonuna geri al. Uzan yukarıya doğru. Bravo. Dizi dizin yanına koy. Çok güzel. Şimdi sol ayak hafif dışarıya, sağ bacak geriye, sol el yerde. Sağ bacağı kaldır. Orada kal, nefes al, nefes ver. Şimdi sağ ayağı yere yerleştir. Sol ayağı yerdeki dizi hafif çevirebilirsin. Doğrulduk. Kapı sürgüsü pozu için yana doğru uzan. Nefes ver. Nefes al, doğrul. Sol eli yere yerleştirirken sol ayağı içeri alabilirsin. Sağ bacağı kaldır. Dengede kal. Havadaki dizi yavaşça bükerek öne büyük bir adım atıyorsun. Karın gücünü kullan burada. Öndeki bacağı düzelt, kollar yukarı. Arkadaki ayağı taktık. Topuğu yükselttik. Sol elle sol topuğuna dokun. Sağ kolla yukarı uzan. Karnını karşıya aç, kalçayı sık, it kendini karşıya doğru. Dengen eğer iyiyse, kendini orada iyi hissediyorsan yukarıya doğru başını çevir. Dengen bozulabilir, hiç dert etme. Yavaşça geri gel, sol el yere ve sağ bacak dengeli bir şekilde eski pozisyonuna, bravo. Dizi dizin yanına koy, bravo. Yavaşça doğrulduk ve dinleniyoruz. Çok güzel. Nefes al, yukarı uzan, nefes ver, kendine teşekkür et, ağzından nefes ver, rahatla. Nefes al, yukarı uzan, nefes ver ağzından, ben teşekkür ederim bana katıldığınız için. Namaste.